Bugün sizlerle beraber, hani biliyorsunuz FNAF 3 oynadım. FNAF yani FNAF Ultimate Night Kostüm oynadım arkadaşlar. Onun ismi herhalde Ultimate Costume Night olabilir ismi. Bugün arkadaşlar FNAF 2 oynayacağız. Kont diyelim. Sesini kısam telefonunda hem de. Kameralara bakalım. İnşallah Foxy üstümüze atlamaz. Bakalım buralara ne varmış. Burada Foxy, Boxy vardır. Buralara bakmak istemiyorum. Uzaklaştırıyorum kendimi. Uzaklaştırıyorum kendimi arkadaşlar. Diğer bölümde de şey oynarım. FNAF 4.
Uyuyor uyuyor uyuyor. Ben sana kartını tut. Giriş yap.
Ünlem işareti veriyor.
O senin kartın değil mi? 225. Süre verdi. Hepsini takacağım. Aa, kartını kuaföre
Ah! Bu ne lan? Yerde bir şey var.
Hepsini yapacağım şimdi. Kartlar denemiyoruz şu an. Öyle bir şey yok. Süre bekliyoruz.
Burada ne var? Aa! Ay, Fox üstüme atladı. Foxy öptü beni lan. Öptü lan.
Çok korkutucu. Tekrar sen buraya geldin. Ha, evet, takip Girişimi her gün her gün beslemek gerekir.
Puppet. Pipet. Puppet, puppet.
Bunu ekeceğim yani tohum olarak bir çocuk gibi.
Nereye gidiyoruz lan? Jumpscare gelmez.
Aa, içeride dönebilir. Bana fırfır kim derler, unuttun mu? Aa, şey, aa, şey geldi. Tamam. Beni bekle. Oo, ne güzel oldu.
Geliyorum, bekle lan.
Boğazından al. Daha fazla mı istiyor?
İngiltere.
Ama işte ne kadar fazla beslersen o kadar da başına mı üşütür? Onu mu demeye çalışıyor?
İngiltere işareti verdi lan.
Onun gelişimi için ne gerekiyorsa yapılmamış bizi besle. Ne gerekiyorsa yapılmalı. Ben kendim mi besleyeceğim?
Sonra arkadaşlar FNAF 1 ile oynayacağız. FNAF 1. Five Nights at Freddy. Ah.
Kelime.
Aa, burada. Ya Foxy yok.
Şeysindeyim. Simgeler önemli. Şu
Ben böyle duracağım. Ben kendim Prep Five Nights at Freddy. Six one anything sometimes together.
Çizgi.
Ne çabuk jumpscare yedim ben ya. Şu Freddy oldum ben ama. Ya bu oyun ne biçim bir şey ya. FNAF 2, FNAF 2, FNAF 2, FNAF 2. Bye. Five Nights at Freddy. 6 T. 6'da oyun, 6'da bakalım, 6'da night.
Hadi bakalım burada kimler varmış. Burada benim annem var. Şey şaka.
İster onayla.
Aa, o ne lan, yerde bir şey var.
Siparişini ver.
Oğlum o kim? Yerde bir şey var. Foxy var. Foxy'nin canavar hali var. Üstte Foxy canavar hali var. Üstte Foxy canavar hali var. Yemin ederim. Bakın. Ters evet telefon arkadaşlar, bakın o kartı telefon.
Ne yazdın mesela?
Gene jumpscare geliyor. Oğlum Foxy gelme sen artık, gelme. Gelme artık, üstüme atlayıp duruyor ya.
Özür dilerim.
Neyse ya. 3 saat mi oynayacağım ben bu oyunu, yemin ederim.
Neyse ben seni
Kaç saat eder? 3 saatimiz var daha ya.
Biz de seni bekliyorduk. Tabii ki bekliyorum. Veda ettik.
Count diyelim 5 T night.
Geri geldi. Bildirim başarısız. Kafamı bozuyorum. Ağlıyor bunlar. Ya. Şeytani hali bebeğin çok çirkin ya. Ne diyor? Otomatik gönderin. Gönderme bildirim.
Evet. Burada Foxy'nin kaka tipi var.
Sevgili şeytan oluyor. Legalize oldu. Güvenlik önlemleri almak için kanuni Kendini gönder.
Bakayım, ha yok.
Artık ekranlardan bir şey fırlasın istemiyorum. Tamam, bizi tepede fırlarız. O bebek gitti. Bakım bölmesinin arkasını incele. Burada dur, tamam mı? Ben burada dururken ben gidiyorum.
Evet, titreyiş modu geliyor.
Gitti lan.
Titreyiş modu.
Nereye geldi? Aa, ayna dünyası olabilir mi? Ters. Yoksa başka bir bebek bakım. İkinci bir oda. Doktorun odası. Ne oluyor lan? Doktor da mı işin içinde acaba? Acaba bu bebeği doktor Bir şeyler de yanlış yaptı.
Titreyiş modu nerede kaldı?
O yüzden böyle oldu. Oku. Dikkat eder onayla.
Hangi kesinlikle Foxy yedim ya la. Fox yedim arkadaşlar kesinlikle.
Anlaşılmadı birincisi. Genellikle
Freddy ile yemedim. Foxy.
Hadi çayımızda yatma kardeşim. E-postayı onayla. Onayla. Bu konsola erişebilmek için sizi güvenlik sorusunu yanıtlamak zorundasınız. Devam. Yönetici adınız nedir? Konsola erişmek için önce odada bir konsol aramam gerekiyor. Ampresso Oda konusu nedir? Yıldızlar falan da olabilir. Gezegenler falan işte çok fazla. Yıldız gezegen falan var. Doktor kendisini bu tablodan çıkarmış. Diğer doktorlar da var.
Pes ediyorum lan.
Arkadaş doktorları. Araştırmasının odak noktası nedir? Bakalım. Bitkiler.
No, it is.
Bitkilermiş. Burcunuz nedir? Maskesiz. Yemin bozan. Çünkü kendisini o tablodan çıkardı ya. Kendisi onu artık o grubun içinde görmüyor böyle psikolojiden.
Five Nights at Freddy's.
Durdurmak isteyen.
Six.
Ha bak burada yazıyor doğru.
Aa!
Belki kendisi değildir bu. Kendi kendine. Ambeso, Ambeso. Bak buymuş bu doktor. Ambeso. Bu yazmıyor burada. Nicholas Arkal. Nicholas. Ağacı görebiliyor musun? Evet. Tehlike var.
Ya puppet ya, bir puppet. Sonunda ya Fox 3 kere Fox jumpscare attı, bir kere de puppet atladı ya. Bravo ya.
Kesinlikle tamamdır.
Bravo. Arkadaşlar böyle kızarak diyorum arkadaşlar.
Aa.
Bravo ya, bravo oğlum. Bir üç kez Fox attı, bir de puppet attı.
Kaldırmışlar. Sağ çekiyorlar. Ama aşağı atacaktım.
Aferin, puppet attı, puppet.
Vallahi bilmiyorum ama çok fena osurum.
Pipet.
Geliyorum Lan lan çocuğu.
Puppet vallahi puppet.
Yan aşağı düşüyor.
Çok kısa bir video yapacağım herhalde.
Biraz Assassin's Creed gibi. Oy.
Kuttum. Ah.
Custom Night diyelim. Custom Night.
Korkturmak için dibine
Bakalım Frederick'i nasıl bak.
İleri adım attı, bize katıl. Ne demek lan o? Kimsiniz oğlum siz? FETÖ'cü müsün? Kimsiniz?
Hayır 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 hayır.
Onlara katıl.
Golden Freddy nasıl bir şey bak.
1925 gerçekler uyandı ve sarı yolda bize katıldı.
Golden Freddy nasıl bir şey ya? Golden Freddy.
Kral.
Sen gelme Foxy, sen gelme, tamam mı? Sen üstüme atlıyorsun.
Çocukları doğurdu. Biz de gelişmelerini sağladık.
Sen de gelme abi.
Doyurduk. Şimdi ise kökleri onların ziyafetiyle güçlenerek onu bizim dünyamıza getiriyor. Kutlayın, son arayıcı Doktor Arthur ezildi. Kedi
Bunu da alalım, bu alalım, bunu alalım.
Şimdi Dünya Kupası açıldı.
Golden Freddy ile Toy Bonnie. Hayır.
Bunlar kötü tarafta. Biz kötü tarafa Kötü tarafa anladık.
Hayır. Hayır senin.
Onun gelişimine hiçbir şey engel olamaz. Hiçbir şey onun çocuklarını susturamaz. Uf, göte bak be.
Ben bunları seçtim.
Geliyor. Gelsin. Gelsin de bir sıçayım ağzına, hadi bakayım.
Hadi.
Burası ufak bir şey var.
Kontr diyelim.
Epilog. Bunu yorumlarda biri
Burada Golden Freddy nasıl jumpscare atıyor ki? Burada Golden Freddy nasıl jumpscare?
Biz.
Burada Golden Freddy nasıl jumpscare atıyor ki?
Sen kalk. Burası
Toy Bonnie nasıl atıyor çok? Toy Bonnie. Biliyorsunuz arkadaşlar, Custom Night'la Toy Bonnie jumpscare atmadı bize.
Fazla zamanımız yok. Çok üzgünüm Newt. Osman.
Şöyle kameralar.
Düzelteceğim. Kedi. Gitmeyin lan, okey dördüncü lazım. Gitmeyin lan. Oradan çık. Kendimi hissediyorum.
Bak.
Çok sarı. Sarı bir his burada, bir anlam. Sarı kötü bir şey. Aa, hadi onu durdurabiliriz. Senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hazır mısın? Buna bir son vereceğiz.
Sağ ol ya, yemin ederim sağ ol.
Bu da böyle bir oyun. Önceki bölümleri izlemek için tıklayabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olun. Ücretsiz bir like atın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Jumpscare gelirse var ya altıma ederim. Evet, jumpscare mı?
En iyisi. Espresso Evita. Bir Türk kahvesinin 40 fiyatını var. Espresso Vita. Tanta enerji. Brundo, Logico. Finito. Per favore, finito. Biz bitti.
Çıtır kadayı.
Biz de bitti demeden esas.
Ha.
Ne tarafa geçsem kazanmak istiyorum.
Yapamadım işte. Her şey bana jumpscare atacak kesinlikle puppet.
Gök gök deyip taşıyor kazandı be.
Puppet.
Bugün sizlerle birlikte The Backrooms bölümünün ikinci bölümündeyiz.
Ben uyumaya mı gidiyorum?
Önceki bölümü izlemediyseniz kesinlikle izleyin.
Sade nerede?
Yukarıdaki videodan ulaşabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Ben yalnız başıma mıyım?
Bugün ikinci bölümdeyiz. Bakın kaç beğeni gelmiş. 33.000 izlenme, 2500 like. 2500 ne oğlum? Her 10.000 izlenme 1000 like. Standartları bozuyorsunuz. Sevilen bir seri bu. Bugünkü bölümümüzün adı Sadakat. Kayıt 991. Kaynağı keşfettim. Ama tek başıma gitmek çok tehlikeli. Doktor Nicholas Ark. 3. gün. Vardiyada başlat. Giriş yap. Kıyafet sanki çocuk odasına hoş geldin.
Arkadaşlar bekleyin.
Gelişimi her gün besliyoruz.